ÖrgüTube kanalından herkese merhaba. Gördüğünüz bileklikler şöyle gayet şık duruyor. Rengarenk, elinizde hangi ipler varsa yapıp kolayca kullanabileceğiniz bileklikler. Bunlar hazır olarak da satılıyor ama yapması da zaten çok kolay olduğu için kendiniz de yapabilirsiniz. Şöyle arkasına düğme koydum. Böyle kolay bir şekilde çıkarılıp takılabiliyor bu düğme sayesinde. Bunlara dostluk, arkadaşlık bilekliği de deniyor. Bunun sebebi kendi ellerinizle yapıp arkadaşlarınıza hediye etmeniz veya ikinizin de aynı renk bilekliği kullanmanız sebebiyle dostluk bilekliği deniyor. Bunların birçok modeli var. Şimdi benim göstereceğim model bu. Bakalım nasıl yapılıyor. Gayet kolay yapılıyor. Bunlar daha önce de örgü videolarımda kullandığım örgü ipler, yün ipler bunlar. Kartopu flora bunlar. Bu da başka bir ip. Burada önemli olan üç tane ipin olması, farklı renklerde ve aynı kalınlıkta olması. Gerisi çok mühim değil. Eğer kullanacağınız ip daha ince olursa o zaman yapımı daha uzun sürer. Yani şu kadar bir bilekliğin yapılması ip ince olacağı için daha böyle minik minik ilerler. Ama öyle de güzel olur. O zaman üç değil dört tane ip de kullanabilirsiniz. Daha kalın olur. Eğer bu bilekliğin daha da kalın olmasını istiyorsanız üç, dört, beş tane de ip kullanabilirsiniz. Ama ilk defa yapacaksanız üç tane ip yeterlidir. Şimdi başlayalım. Başlarken her ipten şöyle bir, bu elimdeki tam yüz elli santim. Bana da tam yüz elli santim ip gerekiyordu. Her ipten yüz elli santim ölçüp kesiyoruz. Uzunluğu yüz elli santim olan üç tane ip kestim. Sarıdan, turuncudan ve griden. Sonra ipleri ikiye katladım. Uçları burada toplandı. Tam orta noktası şurası. Şurayı şöyle bir kendi etrafında çevirip tuttuktan sonra düğümlüyorum. Burası şuradaki gibi düğmenin geçeceği ilik. Yani şu karşı nokta burası. Buradan ilik geçecek. Düğme yapmak zorunda değilsiniz ama yaparsanız çıkarıp takması kolay olur. Ya da elinizde aksesuarlar varsa onlarla da çıkarıp takabilirsiniz. Bir de bant gerekiyor. İpleri buraya sabitledim. İyi bantlanması gerekiyor çünkü bunu çekerken çıkıp gelmesin diye. Şimdi turuncuyu kenara aldım. Aynı renkten onu da başa aldım.
Burada renklerin sıralaması önemli. İstediğiniz hangi renkleri beğeniyorsanız o ipleri kullanabilirsiniz. Birbirine yakıştırdığınız ipleri kullanın. Ve griler de ortada kaldı. Şimdi şöyle başlıyoruz. Sol taraftan aldığım ipi hemen onun yanındaki sarının içinden şöyle geçirip çekiyorum ve düğüm atıyorum. Aynı şekilde burada dikkat edeceğiniz şey sol taraftakinin soldan düğümlenmesi ve iki tane düğüm attım buna. Şimdi sarı bitti. Griye geldim. Griye de aynı şekilde sol taraftan iki tane düğüm atıyorum. Bu bir ve aynı şekilde bu da iki. Şimdi bu üçlüyü bitirdikten sonra turuncuyu burada bırakıyorum. Diğer tarafa geçtim. Buradan da aynı sıralamayla turuncuyu bu sefer tersten sağ taraftan alıp düğümlüyorum. Bir. Aynı şekilde yine böyle sağ taraftan alıp düğümlüyorum. Sarının işi bitti. Şimdi griye geldim. Aynı şekilde sağ taraftan iç, ipin içinden geçirip düğümlüyorum. Tekrar yine şöyle tutup düğümledim. İki tane düğüm attıktan sonra iki turuncu bu sefer ortaya geldi. Bunların ikisini birlikte birbiriyle bu şekilde düğümlüyorum. İki kere olacağı için bir kere daha yine düğüm atıyorum. Ve birinci sıramızı şu anda tamamlamış olduk. Sıralar ilerledikçe daha belli olacak bu. Sıradaki ipimiz olan sarıya geçtik. Aynı şekilde yanındaki bu sefer gri'nin içinden bir kere düğümledik. İki kere düğümledik. Eliniz alışınca daha hızlı yapacaksınız. Zor gibi görünse de aslında kolay. Şimdi yanındaki turuncuyu aldık. Bir, yine iki ve ortada bıraktım. Sırada sarı var. Bunu da yine sağdan alıp şöyle içinden geçirerek düğümlüyorum. Bir, tekrar iki. Eliniz hızlanınca nasıl yaptığınızı bile anlamayacaksınız. Gayet böyle hızlı olacak. Burada dikkat etmeniz gereken, sağdan geliyorsanız ipi sağdan geçireceksiniz böyle. Soldan geliyorsanız soldan geçireceksiniz. Çünkü hatalar oluşursa sebebi budur. Ortaya geldik. İkisini birlikte birbiriyle düğümlüyoruz. Bir kere ve iki kere. Gördüğünüz gibi model oluşmaya başladı. Şimdi sırada gri var. Griyi aldım. Sol taraftan gittiğimiz için soldan. Buna çok dikkat edin. Hatalar bu yüzden kaynaklanıyor. Eğer bu taraftan alırsanız böyle yanlış olur. Böyle almanız gerekiyor. Ben bir buçuk metrelik bir ip kullandım. İkiye katladığımda yetmiş beş santim denk geliyor. Eğer bileği daha kalın olan biri kullanacaksa iki metreden yapabilir. Çünkü benim bileğim ince olduğu için bu benim için iyi. Daha kalın veya erkekler için yapacaksanız iki metrelik bir ip kullanabilirsiniz. Yine ortada bıraktık. Aynı şekilde sağ tarafa geçtik ve elimiz hızlanıyor. Hızlı hızlı bu bilekliği yirmi dakika içinde veya daha hızlıysanız on beş dakikada da belki bitirebilirsiniz. İp kalın olduğu için hızlı ilerliyor. Gördüğünüz gibi bakın model oluşmaya başladı ve ortaya geldik. Ben daha önce de bir e, atkı aktivitesi yapmıştım. Gençlerin yapabileceği, okullarda yapılabilecek bir etkinlik. Çubuklarla yapılıyor. Onu da izlemek isterseniz yukarıdan link çıkacak. Ona tıklayabilirsiniz. Bunu bu şekilde ip bitene kadar ya da işte bileğinize ölçün. Size uygun olana kadar devam edin. Sonrasında ipleri püskül püskül bırakabilirsiniz de şuradan geçirerek düğümleyebilirsiniz. Veya benim gibi böyle düğme takıp pratik bir şekilde tek başınıza çıkarıp takmak isterseniz bittiğinde nasıl olduğunu göstereceğim. Devam ediyoruz. Bilekliğimi istediğim boyuta gelene kadar ördüm. Zaten az bir şey kaldı. Bunu bu şekilde püsküllü olarak da bırakabilirsiniz. Püsküllerinden bağlayabilirsiniz bu yaptığınız delikten. İsterseniz de böyle kolay çıkarıp takabilmek için şöyle düğmeler kullandım ben. Tek ta-, e, taraflı tek bir deliği var. Onu şöyle ortadaki ipin içinden geçireceğim. Örmesi çok eğlenceli. Severek öreceksiniz diye düşünüyorum. Şöyle içinden de geçiriyoruz. Şuradaki ipin içinden geçirdim. Sonra şöyle tutarak düğümleme yapacağım.
Şöyle içinden geçirip sabitliyorum. Sökülmemesi için düğüm atıyorum. Birkaç kere yapacağım bu işlemi. Bu arada bizim Facebook ve Instagram adreslerimiz de var. Oradan da bizleri takip edebilirsiniz ve kanala abone değilseniz hemen abone olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Şöyle birkaç tane düğüm attım. Bunun sağlam olması gerekiyor, yoksa sökülür. Zaten ipi de kestikten sonra buraya silikon sıkacağım. Ve böylelikle asla çözülmeyecek. Kalan ipleri de kesiyoruz. Yakabilirsiniz de ama silikon da burayı sağlam tutar. Bizi Instagram ve Facebook adreslerimizden de takip edebilirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve kanala abone değilseniz hemen abone olun diyorum ve takıyorum. İşte tüm bileklikleri taktım. Rengarenk. Hepsini böyle kullanabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.